Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane uçak yapacağız. Altın sarısını kullanmayı çok istedik. Bundan dolayı kullanıyoruz. İlk önce şu iki parçayı alıyoruz. Bunları şu şekilde koyuyoruz. Şu iki parçayı alıyoruz, gösteremedim arkadaşlar. Şu şekilde koyuyoruz. Aralarına bu parçayı alıp karşı bu 6 tane takma yeri var. Arkada 2, önde 2 şey, arkada 1, önde 3 kalacak şekilde takma yeri koyuyoruz aralarına iki parçamızın. Sonra şu küçük tek bir parçamız var. Bunu böyle koyuyoruz. Bu parçamız da tam şu noktaya gelecek. En arkaya. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Tamam. Sonra bu altın sarısı tam şöyle altında iki tane boşluk var. Yani 3 boşluk var, iki tane takma yeri var. Tam şöyle birleştirecek şekilde takıyoruz. Diğeri aynı parçadan iki tane alıyoruz. Onları da yanlarına takıyoruz. Bir tane daha alıp önüne takıyoruz. Son bir parçamız kaldı. O da şöyle bir parça. Böyle takıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Şimdi sırada bir kamyon yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kamyona geçtik. Kamyonda ilk olarak en büyük düz parçamızı alıyoruz. Bu kaça kaçlık? 3, 6, 9, 10. 10 tane takma yeri, 2 tane şuradan. Yani toplam 20 birim Legoluk bir şey galiba. Şimdi bunun üstüne bu altılığı takıyoruz. Tam aynı arkasına takıyoruz. Ben biraz bastırıyorum çıkmasın diye. Tamam, böyle oldu. Sonra en öne bu düz parçayı takıyoruz. Bu düz parça yerine şeffafını da kullanabilirsiniz. Ben hani yani kaplama yaparlar ya camları. Ondan dolayı gri kaplama yaptım ben de yani. Sonra şu parçadan toplam 6 tane alıyorsunuz yanınıza. Ben de aldım yanıma şimdi. Sonra üçünü şu kenara şu şekilde takıyorsunuz bakın. Diğer üçünü de hemen karşısına takıyorsunuz. Sonra şu parça bir de şu parçayı alıyorsunuz.
Biri ince, biri kalın. Ben bunlara ikili diyorum yani. Arkadaşımla diyoruz. Şu şekilde takıyorsunuz. Kalın ikiliyi buraya, ince ikiliyi buraya. Sonra ince ikilinin üstüne bu parçayı alıp şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle takmayın. Yani içine bir şey koyunca şuralardan düşebilecek duruma gelir. Şu şekilde takıyorsunuz. Sonra şunu alıyorsunuz. Siz bunun yerine farklı bir süs de koyabilirsiniz. Ben bunu süs olarak varsayıyorum yani. Sonra şu iki parça yapıyorsunuz. Bu da süs olarak varsaydığım için farklı bir parça da koyabilirsiniz bunun yerine. Tamam. Şimdi şu şekilde onları da en önüne takıyoruz. Ay, bir dakika, yanlış taktım arkadaşlar. İlk önce siyah takın. Yoksa şunları takmak biraz zor oluyor. Çünkü önleri yuvarlağımsı bir yeri var. Ondan dolayı kayıyorlar. Sonra düzeltmek de zor oluyor. Şimdi tekerleklere geçiyoruz. Tekerlekler için bunları alıyoruz. Takıyoruz. Siz şurası düz olanını da alabilirsiniz. Ben böyle sevdim. Ondan dolayı. Bundan bize toplam 8 tane gerekiyor. Ben şimdi size göstermeden yapıyorum. Anlatmadan. Bitmek üzere arkadaşlar. Bir dakika. Son bir tane kaldı. Onu da taktım sayılır. Tamam, bitti. Şimdi bundan 4 tanesini elinize alın. Önüne şu şekilde takın. Karşısına da takın hemen. Takıyorum ben. Bu şekilde. Sonra arkaya da 4 tane alın. Arka için bir tane boşluk bırakıp hemen önüne takın 2 tane. Karşı tarafa da aynısını yapın. Arkadaşlar benim bir tanesi çıkmış, şuradan da takayım. Karşısına da takıyoruz. Böyle oluyor. Sırada bir silahımız var. Onu da yapacağız. Evet arkadaşlar, silahımıza geçtik. Silahımız için şöyle ilk önce hafif yuvarlağımsı kenarları. Hafif demeyeyim yani, tamamen yuvarlak bir parçamız var. Bunu alıyoruz. Sonra şu iki parçamız var. Şu parça hafif kenarları yuvarlak, hafif yani yuvarlak. Bu ikisi böyle takılıyor. Sonra dönmesini sağlıyor bu parçalar böyle. Bunu tam bu yuvarlak parçanın ortasına takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Taktım. Sonra buraya şu parçamız var. Bunu takıyoruz. Bu dönmüyor. Şeyin üstüne takıyorum, dönüyor böyle bu sayede. Sonra şöyle bir parçamız var. Bu parçamızı da tam ortasına takıyoruz.
Bir dakika arkadaşlar, takmak biraz zor bu parçayı. Yani bu parçayı değil. Arkadaşlar takılmıyor, bir dakika. Tam ortasına takacaktım. Küçük bir aksilik çıktı. Ben bunu takıp geri döneyim. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Yani biraz yardım aldık tabii. Desteklerimiz oldu, konuşma desteklerimiz. Şimdi bu küçük parçamız var. Bunu onun üstüne takıyoruz. Sonra şu iki parçamız var. Kamyonda da kullanmıştık bu parçayı. Sonra bir de düz siyah parçamız var. Siyah olması gerekli değil. Ben bunu kullanmak istedim. Tam üstüne takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra böyle koyuyoruz. En üstüne yani. Böyle dönüyor şu anda. Sonra şu kenarlarına birkaç parça takacağız. Onlar için de şu parçadan ilk önce iki tane alın elinize. Şu kenarı var ya arkadaşlar. O kenara bunu şu şekilde takın. Karşısına da hemen yapın şu şekilde. Ben diğerlerini de yapıyorum. Anlatmadan yapıyorum. Çünkü yani anlattım az önce. Tamam arkadaşlar, taktım. Bu şekilde dönüyor şu anda. Hala dönüyor. Demin de dönüyordu. Şimdi bunu böyle bir parçamız var. Bunu alıyoruz. Şu takılabilecek tarafından takıyoruz. Şu küçük parçaları. İki tane var bu küçük parçadan. Arkasına takıyoruz. İkisini de ben taktım. Sonra burada takılacak bir yer var. Oraya takıyoruz. Böyle dönen bir silahımız oluyor. Sırada bir bayrak yapacağız. Yani evet arkadaşlar, bu son yapacağımız şey. Bunu da ilk olarak düz zeminimizi alıyoruz. Düz zeminimiz böyle. Sonra ortasında sadece takma yeri olan dörtlük bir tane alıyoruz. Ve şuradan iki tane kaydırıp takıyoruz. Yani iki tane dediğim de şu şey olarak iki tane. Böyle bir şey oluyor şu ana kadar. Sonra şu parçadan alıyoruz. İki tane. Yani ikisi böyle parçanız varsa böyle de kullanabilirsiniz. Benim yoktu. Hemen kenarına takıyoruz şöyle. Sonra bu parçadan alıyoruz. Arkadaşlar. Şu siyahın üstüne takıyoruz.
Böyle bir parçamız var. Onu da yani alta takıyoruz. Nereye takarsanız takın hiçbir sorun olmayacak. Böyle bir de kare parçamız var. Onu da takıyoruz. Böyle ben bir bastıracağım arkadaşlar. Sonra şöyle bir parçamız var. Bu parçayı tam takılacak yere takıyoruz. Zaten başka bir yer kalmadı takabileceğimiz. Ucu da takılmıyor yani. Göstereyim. Takılmıyor. Sonra şöyle bir parçamız var. Farklı rengini de alabilirsiniz. Ben bunu kullanmak istedim. Bir de altın sarısı bir parçamız var. Ortalarında delik olan. İkisini üst üste takıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Bunu da direğimize takıyoruz. Son yapacağımız şeyi de yaptık. Arkadaşlar böyle bir şey oldu bayrağımız. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.